Bir gittiğim fuarda bayi fiyatı diye bir kavramla karşılaştım. 100 dolarlık bir şeyi 50 dolara alıyorsunuz. Bulunmaz bir fırsat. Kağıtları aldım, eve gittim. Babamın bir şirketi vardı, onunla anlaştık. O zaman ortaokul yaşlarındayım. Çok güven veren bir bayi olamayacağım için faks makinesinin arkasına sığınıp o formları göndererekten iki yerden bayilik aldım. Sabah sipariş veriyorsunuz, şu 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 parçalar lazım. Çocuğu yollayacağım, alacak diyorum. Kapıyorum telefonu, ben gidiyorum. Hakikaten bir çocuk gelmiş, hiçbir şüphe uyandıran bir şey yok. Otobüse biniyoruz, ekranlarla bunları gidecekleri yerlere götürüyorum. Değişik bir tecrübeydi. Çok da sevilmiyorduk açıkçası otobüslere ekranla binince. Çünkü değişik bir aletti. İnsanlar bu patlar mı evladım, aman yüzümün önüne getirme evladım. Oradan 92-93 yılları yazılım donanım diye iki ayrı kavram kimsenin kafasında tam olarak yerleşmemişti. Çünkü ne yapıyorsunuz? Bir televizyon satın alıyorsunuz. Tamam, odanın en güzel yerine koyuyorsunuz, prize takıyorsunuz. Haberler çıkıyor, kimse sizden para istemiyor. Zeki Müren çıkıyor, o da sizden para istemiyor. Aynı parayı verip bir bilgisayar alıyorsunuz, açıyorsunuz, hiçbir şey yapmıyor.